İşgalci İsrail Gazze'deki tünellere su mu pompalıyor? Bu soru son zamanlarda dünya kamuoyunun gündeminde. The Wall Street Journal gazetesinin haberine göre Amerika Birleşik Devletleri yetkililer, İsrail'in Gazze'deki Hamas tünellerine deniz suyu pompalama planını hayata geçirdiğini iddia etti. Yetkililer haftalarca sürmesi beklenen tünellere deniz suyu basma işleminin yedi ayrı pompa sistemiyle gerçekleştirileceğini ifade etti. İsrail Savunma Bakanlığı sözcüsünün konuya ilişkin yorum yapmaktan kaçındığı, tünellere yapılan operasyonların gizlilik kapsamında olduğunu belirttiği aktarıldı. Öte yandan gazeteye daha önce konuşan bazı yetkililer de deniz suyunun tünellere salınması üzerine Gazze'deki tatlı su kaynaklarının kirleneceğini ve altyapının zarar göreceğini belirtmişti. A B D'li bazı yetkililer plana ilişkin endişelerini dile getirirken, bazı yetkililer de A B D'nin tünellerin devre dışı bırakılmasını desteklediğini ve plana karşı çıkılmayacağını ifade etmişti.
Way that goes right outside of the hospital. We're talking about the tunnel. If you know, then only this specific area is more than three hundred meters tunnel. So this area goes directly outside of the hospital.
Gazze şeridinden serbest bırakılan İsrailli bazı kadınlar ve esirlerin yakınları, İsrail ordusu tarafından esirlerin bulunduğu tünellere su pompalanması planına karşı Başbakan Benjamin Netanyahu'ya tepki göstermişti. Yaşanan tüm bu gelişmelerle birlikte A B D Başkanı Biden, İsrail'in Gazze'deki tünellere su salmasıyla ilgili açıklama yaptı. Biden basın toplantısı sırasında İsrail'in deniz suyu salınan tünellerde rehinelerin bulunmadığı iddiası hakkındaki soruya bu konuda kesin bilgisinin olmadığını belirtti. Biden, İsrailli yetkililerin konuya ilişkin açıklamalarını hatırlattı.
Tünellerin sular altında kalmasıyla ilgili olarak bu tünellerin hiçbirinde rehine bulunmadığından oldukça emin olduklarına dair iddialar var. Ama bunun kesin doğru olup olmadığını bilmiyorum. Her sivil ölüm mutlak bir trajedidir. Dediğim gibi İsrail de eylemlerinin amaçlarına uygun olacağı yönündeki niyetini ifade etti zaten.
İsrail yaklaşık sekiz yüz tünel tespit ettiğini fakat tünel ağının bilinenden çok daha büyük olduğunu öne sürmüştü.